Bugün Gözler'de çok güzel bir gün geçirdik hep birlikte. Eski Gözler'e geldik, eski yerleşim yerlerini gezdik. Buradaki doğal su kaynaklarımızı, şelalelerimizi gezdik. Önce e, su damlayan kayalarımızı gördük. Onun arkasından soğuk su şelalemize gittik. Oradan sonra İnönü Şelalesi'ni ve arkasından Gök Görülmez Şelalemizi göz- gezdik. E, burası bizim en büyük şelalemiz. Yaklaşık yirmi beş otuz metre kadar uzunluğunda. Ondan sonra da bizim ilk yerleşim yeri olan, çok eskilere dayalı olan Gözler'e gittik. Orada orayı gördük, orayı ziyaret ettik. Oranın arkasından Gözler ikinci olarak buraya gelmiş. Buranın arkasından da şimdi Yeni Gözler'deyiz. İlk, ilk olarak ilk Gözlere yerleşimi çadır halinde, göçebe halinde gelinmiş. Orada belli bir zaman konaklama yapıldıktan sonra Gözler buraya taşınmış. Burada yaklaşık yüz yıl kadar yaşamışlar. Onun arkasından yerleşimi daha rahat, ulaşımı rahat olduğu için yukarı Yeni Gözlere çıkılmış. Yaklaşık elli beş altmış yıldır da oralarda yaşamaktayız. Bugün burada beni yalnız bırakmayıp benimle birlikte gezdikleri için azalarıma, arkadaşlarıma, mahalle sakinlerine çok teşekkür ediyorum. Bütün Denizli halkını bu gizli kalan güzellikleri görmeleri için bekliyorum.